Ondan sonra
Tutulan modeldir baba bu.
Evet.
tutulan modeldir ama parçası da nadirdir. Şeyleri topuzludur, stopları. Tamam mı?
Evet.
Yani hem güzeldir hem beladır. Ha yani bir alırken pişman olursun, bir satarken pişman olursun.
Parça başı zorunda.
Bu iş böyle.
Şimdi bunun üstüne çalışıyorsun abi.
Aynen öyle. 124 zaten konuşmaya gerek yok.
Efsane.
126 bu da konuşmaya gerek yok.
Eski bende vardı. Gelin arabamızdı hatta bu.
Ya
Hanımla beraber ikimiz bir şeyde yakalandık bundan böyle. Kolu elimizde kaldı.
ne?
Çocuklar arabanın içine atladı.
Ne diyorsun?
Yolumuzu kestiler. Cüzdanım gitti.
Ne diyorsun?
Tabii.
Aa, geçmiş olsun.
Peki biz buraya niye geldik Cengiz abi?
Işıklarda.
Sen bize biraz dolan.
Abi Selahattin'den bir tane kırmızı 115 aldık.
Evet.
Çok güzeldi. Hatta videosunu da senden beraber çektik.
Sağ ol, eksik olma.
Orada da bol bol konuştuk.
Evet,
Selahattin abimiz burada. Meşhur Selahattin Turna.
evet.
Gerçekten güzel arabaydı.
Aynen öyle.
Estağfurullah.
İyi ki ondan aldım dedim. Ondan
Allah
Aynen Mesut
sonra bir
razı olsun. Sağ ol kardeşim.
abimiz, Mesut Abay.
de hayırlı bir şeye vesile oldu o araba.
Mesut abimin de emeği vardır. Herkesin emeği vardır.
Allah razı olsun. Bir işte gayrimenkul takasına girdik.
Eksik olmasın.
Araba hayırlı bir işe vesile oldu.
Çok sevindim.
Uğurlu geldi kardeşim arabam bize.
Çok sevindim. Çok sevindim. Evet.
Ondan sonra para da kazandık o işten bayağı gayrimenkul olarak.
Allah ziyade etsin.
Ondan sonra şimdi de tabii bizde de bir şeylik duramıyoruz.
Tamam.
Dedik tadı
Tadı damağımızda kaldı yani.
Ben de dedim yani Cengiz uzun zamandır yok.
damağımızda yok.
Nerede bu çocuk? Bunun kanında var dedim yani bir şeyler.
Aynen öyle. Aynen öyle. Biz de gel hadi dedik bir inelim.
Fatih'ten de biliyorsun aynı mahalledeniz.
Aynen öyle. Bir inelim dedik. Geldik işte inşallah.
Bakalım. Gel bir garajımızı gezdirelim o zaman şöyle.
Bakalım ne.
Göksel kardeşimizin arabası 111 Hekplöse, nadide bir parça. Bu da satıldı gerçi. Mehmet Tatar abimize hayırlı uğurlu olsun. Yeni gelen bir Lorinser var. Çok fazla detaylı bilgim yok. Onu da öyle bir göster istersen.
Dün alındı.
Dün alındı o da.
Plakası da Lorenzen.
Dün alındı Lorinser. 300'e.
300 mi? Evet. Tamam.
Biraz sevgi şefkate ihtiyacı var. Sevgi, şefkat, evet, şefkate ihtiyacı var.
Birinci seri. <laughs>
Bakım istiyor. Komple boya yapılabilir.
Sevgi ve aşk önemli.
Yani Lorinser olmasa biraz bizi cazbetti yani.
Bu 200 Evet. Bu Abdullah kardeşimizin arabası 300 dizel. O da yeni boyadan çıktı vesaire. Bu da güzel bir araba. Standox boya yapıldı.
Gümrük arabasıdır. Hollanda arabası.
Hollanda'dan bak şu ince detayı da gösterelim arkadaşlarımıza istersen. Gümrük arabalarında şurada şöyle bir damgalar vesaireler oluyor. Bu arabanın da hikayesi çok enteresan. Onu da şöyle kısaca söyleyeyim isterseniz. Hollanda'da bir Türk abimizle kankalar yani. Hollanda'daki abi ölünce buradaki Türkiye'deki arkadaşına vasiyeti üzerine arabayı hediye ediyor.
Ha.
Türkiye'deki abimiz de o Hollanda'daki arkadaşının hatırasından artık dayanamadığından arabayı görmek istemiyorum diye satıyor.
Onu da bizim Abdullah kardeşimiz alıyor.
Araba da böyle gelmiş oluyor.
Evet, evet.
Tamam abi.
Tertemiz bir araba gerçekten.
Bir şey diyeceğim. Bu at başı far dediğiniz bu oluyor değil mi?
Evet, at kafa tabir edilen farlar bunlar oluyor.
At kafa dediğiniz bu değil mi? Evet, merak etmişimdir böyle.
Amerikan versiyonlarda çiftli far olur.
Evet.
Sisler zaten elle 144 tabir ettiğimiz nadir olanlardan.
Bir at havası da var yani böyle farlarda. Yani adı
Kesinlikle var. Evet. Bizim Türk milleti güzel şey yapar.
güzel oturtmuşlar yani.
Aynen. Burada iki tane 116 karşılıyor bizi. Anlat Mesut abi.
Abi bu şu anda komple restorasyonunu kaportası, boyası emsal bir şekilde yapılmış durumda. Komple dizilecek. Parçaları motor komple sıfır yapıldı.
280 S mi?
280 SE şu anda hazır durumda.
S, evet.
Jantlarımız da 15 baroktur.
Evet.
Kenarları polisajlı.
Jantları çekeriz.
Efendim ondan sonra şanzıman yeniden yapıldı. Motor komple sıfır yapıldı. Dizilmeyi bekliyor. Yani bu da nadide bir araç olacak inşallah. Güzel bir araç. Toplanmasını bekliyoruz işte.
Burada da gene benim ustalık eseri dediğim 116.
Toplanacak. Bu senin. Aynen senin araba abi. Bununla geçen buluşmaya falan gitmiştik.
Evet, Kıbrıs'a gittik, Kıbrıs'a gittik.
Zaten içinden bir de şeye kahvaltı etmiştik ya.
Sağ olsun bizi. Kahvaltıya da gittik.
İçinden buluşmadan şeyleri var, videoları var.
Evet. En son kahvaltıdan sonra Kıbrıs gezimiz oldu.
Evet.
3000 kilometre şeytan kulağına sağ salim gittik, sağ salim geldik.
Tık deme ha.
Bunda da emek ve para harcadık yani.
Maşallah.
Allah dileyenlere daha iyilerini nasip etsin.
Amin.
Bunun da içi Amerika'dan getirdik. Orijinal döşemeye sahip. %90 parçasını sıfır koyduk. Efendime söyleyeyim. Yani S-Class gerçekten güzel bir araba. Koldan otomatiktir bu arada Ant abi. O da nadir bir parçadır. Trimler vesaireler hepsi
Tamam diyorsun abi.
sıfır olarak takıldı.
Ömer, bu araba da bilmem.
Sen de.
Şu bagaj kilidi burası 3 parçadan oluşuyor. 1, 2, 3 parça.
Şöyle bir açayım mı?
Tabii hangisi hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Şuradanki parça işte biri İngiltere, biri İran, biri de Mısır'dan.
Tabii bu şöyle üç parça olduğunda.
3 ayrı ülkeden sıfır olarak getirdik. En mutlu olduğum parçalardan biri buydu yani.
Abi olmazsa olmaz bir şey.
Evet. Yani bu kadar masraftan sonra da sıfır olmazsa olmaz dediğim gibi. Daha başkası işte bu hobiyle başlayıp evet değişik
Güzel olmuş. Böyle çeşitli parçalar var abi. Ben zaten bunlardan da çektim abi biraz.
Koleksiyonlar.
koleksiyonlar.
Koleksiyonlar. Gökhan da bana biraz bahsetti parçalardan abi. İşte şunu şuradan aldık, bunu buradan aldık.
Şimdi Gökhan'ı da anlatalım.
Gökhan da bayağı...
Gel abi gel.
Gökhan da anlatalım.
Gel Gökhan'ı da anlatalım.
Eyvah eyvah, hiç araya girmeyelim bak.
Gel gel. Gel.
15 gündür uğraşıyor burada bak, kırmızı kutu düğmelerle.
Şimdi kendisi yeni evlidir.
Kafayı yedi.
Bir sene oldu değil mi?
Evet, tam bir sene oldu.
Tamam, tebrik ederim. Allah bir yastıkta kocasın.
Amin, Allah razı olsun.
Eve böyle kanepe takımı almadı abi. Gel.
15 gündür uğraşıyor. 15 gündür.
Salon salonmanje.
Gel.
Yani evde böyle kanepe takımı yok.
Evet.
Onu size söyleyeyim yani.
Benim hayalim kırmızı koltuktu ya da bordo değil.
Kolçaklarından tut. Tamam mı?
Her birinden
Yani yenge izin verse eve koyacak bunları ama <laughs> burada tutuyoruz.
aynen vermiyor. <laughs>
Kirada almıyoruz yani.
<laughs> Kiradan.
Yaklaşık bir 15 gün temizledim. Hayalim de sıfır küllüklerine kadar
Envai çeşit deterjanlarla temizliyor onları.
Kül tablasına kadar sıfır. Yani böyle bir şey yok. Aç abi şunu, aç abi.
sıfır.
Vay vay vay.
Kutusunda
İşte böyle bir hayalimiz vardı. Kırmızı araba.
Gökhan abi soruyorum. Garaja koltuk temizliyor diyorlar. <laughs> Geliyorum, envai çeşit deterjanlar almış.
Evet. Bunu nasıl yaptınız?
Temizleyiciler almış. Fırçalar ellerinde, bezler ellerinde temizliyorlar.
Bunu da kısaca bir açıklar mısınız Gökhan Bey?
Yani elimde tel fırçayla beraber özel deri
Nasıl yaptın? Nasıl yaptın? Ha, şu bütün hepsi bunları kullandı kimyasal.
yaklaşık kimyasal
Allah'ım yarabbim.
içi tabii cam sil değildir. İçinde özel madde var. <laughs> Yaklaşık 6 tane bundan bitirdim.
cam sil olduğuna bakmadık.
Ay maşallah.
İşte bu şekilde yaklaşık 15 gün sürdü ama fırça da burada, tel fırça.
Fırça vardı. Fırça nerede? Ha. Ha, bu sihirli fırça abi.
Herkes evet.
Bu sihirli fırça bak. Bu değil mi abi?
<laughs> Evet.
Al abi şöyle bir resmini çek şunu bak.
Şu şekilde <laughs> yaklaşık kesinlikle yakında zaten bu koltukları temizledikten sonra <laughs> detaylı temizlik işine gireceğim.
<laughs> Valla temizlik firmaları sen reklam alırsın bundan sonra. Helal olsun, helal olsun.
<laughs> Yaklaşık bir 15 gün uğraştım ama değdi. Ya benim hayalim siyah arabaydı, içi kırmızıydı. Yaklaşık 2 senedir koltuk arıyordum. Ya Göksel abi dedi ki sana dedi koltukları buldum. Dedim aldım. Daha koltukları hiç görmeden ama. Ondan sonra dedi ki durumlarını bilmiyorum, dedim benim.
Bak şimdi şansa bak.
Neyse ondan sonra anlaştık filan. Göksel abi beni süründürüyor yaklaşık 15 gün özellikle getirmedi. Sırf merak edeyim diye abi koltuklarım, abi koltuklarım. Ya dedim ki ne istiyorsun?
O koltukla yatıyor, koltukla kalkıyor. Koltukla yatıyor, koltukla kalkıyor.
Aynen öyle. Çok heyecanlıydım koltuklara. Halen anlatırken de belki sesim titriyordur. Koltuk dedim mi? Yani aynen öyle.
Olur olur öyle.
Yani bir hafta koltukta yattık kalktık. En sonunda dedi ki tamam ya dedi getireceğim. Özel araba tutmuş sağ olsun. Selahattin abiyle Göksel abi. Ondan sonra koltuklar geldi. Ya dedi ki Gökhan hakikaten dedi koltuklar güzelmiş.
Pişman oldu Göksel değil mi?
Göksel abi pişman oldu. Dedi ki 10 lira dedi fazlasını vereyim koltukları geriye ver.
Ya.
Dedim abi.
Olmaz.
<laughs> Ama dedi kardeşim helal olsun. Ondan sonra destekleri bitmedi gene. Ondan sonra kapı panellerini verdi bize. Kapı tutamakları. Gene Göksel abiden.
Bu herkesin dolabında peynir ekmek olur. Bizde de bu var abi.
Evet.
Burada gördüğünüz her şey klasik arkadaşlar.
Aynen öyle.
Mesela 190 arka traverse ihtiyacı olana da avizeden sökeriz veririz yani. O da böyle.
Tamam.
Bir klasikçi olmayan arkadaşımız da şu var. Onu da zehirleyeceğiz yakında inşallah. Bak orada yalnız başına oturuyor. Otur sen, otur, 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 otur. <laughs> Savaş kardeşimiz de burada. O da gidiyor geliyor, gidiyor geliyor ama aklı 107'de kalıyor. İnşallah bir gün ona da nasip olur.
İnşallah.
İnşallah.
Burada da böyle abi işte klasik detaylar. Dediğin gibi bulunmayan, az bulunan parçalar var.
116 Amerikan far mesela bak.
Mesela 116 Amerikan far var.
Evet.
Şimdi abi pazartesi bugün geçti.
Sırf yani araba parçalarının dışında böyle tek tük farklı şeyler de var abi.
Ya şimdi satmaya kıyamadıklarımız var.
Görüyorum işte.
Yalan yok yani.
Tabii illaki vardır abi.
<laughs> Tamam mı? Çünkü günün birinde bir araba alırız. Bak 74 senesinin gazetesi. İşte Mercedes tekniği olarak bak burada da detaylı. Hatta şöyle de şey yapıyor.
Hürriyet Gazetesi.
<laughs>
Bak. Biraz yakınlaş istersen abi.
Tüm detaylarıyla.
3 Haziran Pazartesi ha.
Evet, evet. Burada da gene
Bugün değil mi işte? <laughs> Dün
yurt dışından ithal edilen bir arabanın sertifikası. 110 kırlangıç kasa kapıdaki gördüğümüz arabanın göstergesi. Bu da nadide bir parçadır.
aramakla bulunmayacak şeyler.
Yani illaki olan vardır ama zor olan şeyler.
Tabii.
Burada yıldızlar, armalar tabii.
Neyin farları abi?
Bunlar 129'un olması lazım yanılmıyorsam.
126 benim falan değil, değil mi?
126 seçin, özür dilerim.
Doğru.
Doğru, pardon. 116, 123 göstergeler.
Şurada daha çok şeyler var abi, daha güzel. Teypler var.
Teyipler var. Evet.
Şöyle yavaş yavaş çıkalım.
Burada da Bekerler abi.
Can çektirelim.
Hiçbiri çalışmıyor diyeyim ben. <laughs>
Maşallah. Çok çirkin hepsi.
<laughs>
Öyle derler, nazar değmesin.
Eyvallah, eyvallah. Topladığımız arabaların ayırdığımız hani karışmasın diye orası da 114 kupe var, nasip olursa toplayacağız inşallah. Onun bir takım parçaları var burada.
Çoğu gene abi sıfır mesela. Yani ben görüyorum.
Yani işte bulduğumuzu atıyoruz, bulduğumuzu atıyoruz.
Aha.
Yani şu ara şu tavan lambası bile artık arkanın bulunmuyor yani. Ha bir tane daha var bak. Gene bereket bulunmuyor dedik, yanlış konuştuk.
Gün geçtikçe <laughs> her parça zor bulunmaya başladı.
Oradan da yaz bahçemize geçiyoruz.
Yaz bahçesi ve manzarası.
Evet. Şimdi Cengiz kardeşimize inşallah şu kahverengi arabamızı gösterelim.
Aynen şimdi şeye gidelim. Değil mi?
Garaja geçelim aşağıya.
Garaja doğru geçelim yavaş yavaş.
Tamam, geçelim abi. Arabaları açın abi. Gel Cengiz kardeşim.
Hadi Cengiz abi gidelim araba.
Mesut abi.
Mesut abi.
Biz de şimdi arabaya ilk defa göreceğim. Ya ben daha önce fotoğraflarını falan görmüştüm ama şimdi ilk göreceğiz. Evet Cengiz abi.
Evet.
Gel Cengiz kardeşim.
Gel abicim şimdi.
Önce sana şöyle güzel bir anahtarlık hediye ediyorum.
Allah razı olsun.
Tamam mı kardeşim?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kazasız belasız kullanmanı diliyorum.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Bak bakalım, bismillah.
Şimdi arabaya doğru gidelim.
Gel bakalım.
Kedi izi olmazsa olmaz.
Tabii o kedi zaten bir şekilde giriyor buraya.
Kedidendir kedi.
Evet.
Kedi yürü.
Bismillah deyip geçebilirsin abi. Evet.
Haydi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. 236 yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun.
İşte araba burada arkadaşlar.
Kazasız belasız güzel günlerde kullanman dileğiyle.
Bunu buradan çıkaracağız değil mi? <laughs>
Bunu buradan çıkaracağız. 236 koldan otomatik. Sunrooflu, klimalı.
Tamam.
Hayırlı uğurlu olsun. Otomatik sunrooflu, evet. Elektrikli sunrooflu. Mesut abimin de bu arabada çok emeği vardır. Kardeşim, hakkını helal et.
Helal olsun abi. Allah satın hayrını görsün inşallah.
Sağ ol, Allah razı
Allah razı olsun.
Güle
Sağ ol, sağ ol.
olsun.
güle kullanmak dileğiyle.
Sağ ol, eksik olma, eksik olma. Bu da bir 16 plaka. Bunu da sonrasında anlatırız gene isterseniz.
Anlatırız abi. Gene senin burada alt kat depo gibi yani bir sürü malzemelerin var.
Yani Göksel'in de var, bizim de var. Hep beraber ortak işte.
Aynen.
Bu işi hastalık sonu yok.
Yok abi de işte seninki gibi garaj da yok yani. Sizinki gibi böyle bulunmayacak parçalar, bulunmayacak arabalar.
Eksik olmasın. Vallahi işte en çok Mesut abi de var da o evde saklıyor, göstermiyor bize. Tamam mıyız abi?
Yani arkadaşlar garajdan arabayı çıkaracağız. Bir de dışarıda çekeriz. İçine dışına orada bakarız. Detayını konuşuruz.
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar görüyorsunuz parçaları. Burada dolu dolu bir sürü klasiğin parçası var. Selahattin abiler ve Göksel abi, Mesut abi, eski garaj, Mercedes-Benz Classic Shop adı altında. Burada gördüğünüz bir sürü parçayı temin ediyorlar, tutuyorlar. Bağlantıları var. Her türlü gördüğünüz gibi inanılmaz parçalar var. Şu an böyle işte <laughs> bir klasikçi olarak cennette geziyormuş gibi geziyoruz. Yani bu anlamda bence bana sorarsanız Türkiye'deki tek garaj diyebilirim. Yani şu ölçekte, bu kadar şeyde. İşte arabamızda burada tekrar inceliyorlar. İbrahim abi de dahil oldu. <laughs> Burada görüyorsunuz bir kupenin, 124 kupenin yan panelleri duruyor. Ya şu an böyle çok güzel kokular içinde <laughs> cennet gibi geziyoruz. Çok güzel arabalar var. Olay bu.
Evet, şimdi arkadaşlar
Abiler sağdan soluna iyi bakın.
garajı boşaltıyoruz. Bizim arabaya ulaşmak için.
Abi biraz daha gel. Yavaş problem yok. Atlamayın. Sen oradan çekin yakışıklı.
Göksel sen direksiyonu topla önce Göksel.
Abi var.
Abi arkasında durma, ne olur ne olur. Bayan bayan kırır.
Abi freni mi?
Yap sağa yap. Daha yap abi. Göksel. Daha yap abi.
Tam böyle
2008'de biz bunu Fatih'ten almıştık.
Ahmet abimiz de söyle.
Rahmetli Serdar abiyi almıştık. Onun adına. Sonra o bize bıraktı arabayı. Miras olarak.
Selahattin'in abisidir Serdar.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Araba orijinal koldan otomatik.
Hı hı.
Elektrikli sunroof var. Taba deri döşeme. Döşemeler çok güzel, hatasız. Biz bu arabayı o zaman yaklaşık 3,5 senede falan toplamıştık. Daha sonra da getirdik koyduk, pek ilgilenemedik. Bu arkadaş sevgili bir arkadaş. Gazan mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Güzel bir araba.
Kırmızıyı da almıştı bizden.
Evet, daha önce de biz bir kırmızı vermiştik.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Anılcım yalnız yan
Evet, hadi. Hadi bir action yapalım hadi.
Hadi bismillah.
Hadi bas bakalım.
Hadi tek marş.
Tek marş zannetmiyorum.
Yani uzun zamandır çalışmıyor araba.
Alttan çıkıyor.
Hadi bakalım. Hadi.
Pompalı abi, otomatiğe benzin gelsin.
Pompala. Evet, evet.
Geliyor geliyor.
Hadi.
İlk dumanı şöyle bir
Hadi.
<laughs>
Hey! Yapıştır.
gitti bujinin bile gitti.
Bas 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 bas. Bas bas bas, gaza bas.
Maşallah. Duman bile atmadı be. Maşallah.
En son geçen sene marşa bastın.
Kasım ayında falan soktum galiba.
Geçen sene evet.
Evet, Kasım'da.
Yani o zamandan beri marşa basmıyorduk.
İyi maşallah.
Evet, duman yok.
Hiç duman yok.
Maşallah.
Maşallah.
Maşallah maşallah.
Güzel güzel araba.
Gerçekten maşallah.
Al, otur otur, inme inme. Al.
Isınsın biraz ya.
Yok mu abi, ne ısınsın? Al.
Kalk bir geriye bir götürü kalk.
Yavaş yavaş aç camı. Camı aç. Öbürünü de aç. Açmıyor. Al. Bak. Far silgileri de var ha.
Hop.
Hop.
Tamam.
Al yavaş yavaş al. Al yavaş.
Evet Cengiz abi.
Hadi bir siftahımızı yapalım bakalım hayırlısıyla.
Tamam, hayırlı olsun.
Hadi.
Hadi bakalım bir tur. Oo baba, beraber miyiz?
Sarı açın abi.
O sunroof'ta çalışıyor. Şöyle içinde göstereyim abi ya şöyle.
Camlarımız otomatik.
4 cam otomatiğimiz var.
Klima var. Beker radyomuz çalışır.
Aha.
Anten otomatik. Dur abi göstereceğim ben sana onu. Beker'in özelliği de buradan biliyorsunuz arama şeyi vardır ama Gürpınar'da radyo çok çekmediği için
Çekmesin abi. Kapat. <laughs>
şöyle bu şekil camlarımız çalışır.
Zaten detaylı incelemesini çekeriz abi.
Aynen. Çekeriz abi.
Hadi bakalım. İlk turu atın abi. Evet, ilk tur. Hadi bakalım. Hayırlısı olsun abiler o zaman.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Eyvallah. Allah kazasız belasız kullanmasın.
Güle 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 kullan Cengiz abi. Söylemek istediğiniz bir şey varsa sağ ol.
Valla ne diyelim, kazasız belasız kullanman dileğiyle.
Hayırlı olsun diyelim işte.
Allah dileyene de gönlünde olana da nasip etsin daha iyilerini, ne diyelim yani.
Amin amin. İşte bundan sonra belki bir 116 yaparız.
İnşallah kısmet nasip.
Yani yeşilde bak Ömer gözünü dikti oraya.
Neden olmasın?
O da büyüyor işte.
İnşallah hayırlısı, hayırlısı.
Ehliyete falan yaklaşıyor. Yanına göndereceğiz onu da artık.
Olur, olur abi.
Çırak olarak başlar.
Tamam. Ağaç yaş eğilir, yetiştireceğiz.
Aynen öyle. Yetişsin bir şey, benzin kokusunu kaptı zaten aşağıda.
Tamam. Elleri de yağlandıysa işlem tamam.
Hoşuna da gitti. Hoşuna da gitti.
Aşıyı almıştır.
Hayırlı
Evet.
Öyle yaparız.
olsun arkadaşlar.
Sağ ol kardeşim. Eyvallah.
Bak biri ortaokul arkadaşım, biri ilkokul arkadaşım.
Aynen, aynen.
Anladın mı?
Aynı zamanda <laughs> Ayten hocama da selamlar.
<laughs>
Ellerinden öperim.
Eyvallah.
Ant'ın annesi benim ilkokul öğretmenim.
Aynen öyle.
Aynen, aynen. Hocamızın da ellerinden öperim.
Dolayısıyla Anıl'ın da annesi.
Tabii. <laughs> Senin de ellerinden öperim.
Videoyu çeken arkadaş.
Eyvallah.
Evet. Yıldız hastalığı bizi buluşturdu. Her zaman beraberiz.
Allah ayırmasın, ne diyelim abi.